Video ile karşınızdayım. Asgari ücretin 8500 TL'ye çıkmasıyla zam üstüne zam gelmeye başladı. Asgari ücretliler maaşlarını zamlı olarak daha almadan zamlar gelmeye başladı. Peki ne anladık bu maaş artışından? Tamam, 3-4 ay ya da seçime kadar iyi olabilir. Ya seçim sonrası ne olacak? Dolar seçimlerden sonra 25-27'leri görünce her şeye daha da zam gelecek. O zaman 8500 TL yetecek mi? Şu an yetmiyor zaten. Bu artan zamlarla beraber daha da zorlaşacak. Bakalım bir çözüm yolu bulunacak mı? Mart aylarında asgari ücrete tekrar bir zam gelecek haberleri var. Bir daha zam gelse 10.000 TL'ye yaklaşık 10-11 TL'yi 11.000 TL yani görecek bir asgari ücretten söz ediliyor. Bakalım. Bakan Nebati Ocak ayından sonra enflasyonu düşüreceğiz dedi. İyi de enflasyon düşse de bu zamlar da düşecek mi? Ya da verilen zamlar geri alınacak mı? Bu da soru işareti. Evet, dolar TL'nin aylardır baskılanmasıyla şu an 18.80 seviyesinde işlem gören bir dolar TL karşımızda. Doların bu seviyelerde tutulması risk taşıyor. Umarım bir gecede 25-27'lere kadar fırlamaz. Şimdi olmasa da seçimlerden sonra olur gibi. 19 TL'ye yaklaşan dolar TL'nin yılbaşından itibaren bu asgari ücrete gelen zamla beraber bir miktar yükseleceğini tahmin ediyorum. Tabii seçimlere kadar doları tutmaya devam edecekler gibi görünüyor. Altın tarafında ise baktığımızda ons altın 1800 TL seviyesinde şu an. Geçen günlerde 1825 seviyesini gören bir ons altın vardı karşımızda. 2023 tarihinde ons altın tarafında 2000 seviyelerinin test edileceğini tahmin ediyorum. Gram altın tarafında ise 1100 TL seviyelerinde şu an işlem var. Gram altın kurunda da 2023 hedefim 1400 TL ve üzeri.
Çünkü hem ons tarafı, altın tarafında olacak yükselişler hem de dolar TL'nin 25 ile 27 TL'ye kadar yükseleceğini öngördüğüm için bu seviyeler gayet normal. Bu yıl dolar ve altın tarafında baskılanma olduğu için fazla kazandırmadılar. Ama 2023 senesinde bu altın ve gümüşün tekrar bunları telafi edeceğini, 2023 yılında arsadan sonra en çok konuşulacakların altın ve gümüş olacağını öngörüyorum. Şu an borsa tarafına baktığımızda evet, yükseliş hakim. Yaz aylarında borsadaki düşüşten alım yapanlar şu an çok iyi kazanmış durumdalar. Borsaya yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken nokta, borsa düşükken, yatay seyir halindeyken almak ve sabırla yükselmesini beklemektir. Borsada alım satım yaparken ya da daha alım yaparken en önemli şirketlere yatırım yapmanız ve o şirketlerin hisselerine baktığınızda hisselerin şişirilmiş olmamasına dikkat edin. Hisselerin yükselmiş ve daha sonra düşmüş yatay seyirde olan hisselerini alın. Uzun vadeli yatırımcı olun. Uzun vadeli yatırımcı olduğunuzda elbet kazanacaksınız. Şu an borsanın evet çok yükseliş olduğu bir dönemde borsaya girdiğinizde borsa burada bir geri çekilme olursa paranızın en az %40'ını kaybedebilme riski var. Dediğim gibi yaz aylarında borsa çok düşükken, yatay seyrederken alım yapanlar çok iyi para kazandılar. Evet. Borsada alım yaparken ya da yatırım yapacaksanız kaybetmeyi göze alacaksınız. Uzun vadeli yatırımcı olacaksınız. Şu an borsaya yatırım yaparken şöyle bir düşünün. Örnek, evinizi bugün emlakçı aradınız, fiyatı ne kadar? 40 bin. Bir saat sonra tekrar aradığınızda fiyatı değişir mi? Değişmez. Yarın aradığınızda fiyatı değişir mi? Değişmez. Ona göre yani borsaya yatırım yaparken, altına yatırım yaparken ya da arsa alırken uzun vadeli yatırımcı olarak aldığınızda bu arada özellikle borsa, altın, gümüş tarafında aradaki bu düşüşler olduğunda bu düşüşleri aslında fırsata çevirmek, daha fazla almak, nakit paranız varsa o miktarınızı artırmanız gerekiyor. Ya da o düşüş anında gidip elinizdeki altını, gümüşü Korkup satarak kaybedersiniz. O yüzden yatırım yaparken uzun vadeli yatırımcı olun. Kısa vadeli alsat yapmayın. Kaybedersiniz. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın.